Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Lord Block'lı. Bugün sizlerle Witcher Craft'a başlıyoruz. Witcher Craft normal Witcher olarak. Bakın Witcher'ım. Bak. Witcher. Hayatta kalmaya geçeceğim ve başlayacağız. Gerçekten güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Bundan sonra bir tane daha video var. LBKKS videosu. Ondan sonra da LBKKS nedir, nasıl oluştu, nasıl aklıma geldi filan diye video gelecek. Ondan sonra belli bir süre video gelmeyecek. Neden? Çünkü bilgisayarla videolar gelecek. Tabi yine telefondan filan videolar gelecek. Haberiniz olsun. Çok konuştum. O zaman videoya geçelim. Evet. Karşımızda bir köpke var. Selam köpke. Ekran görüntüsünü aldım. Duvar kağıdı yaparım. Şu an ilerleyelim. İlk amacımız tabii ki de her insanın yaptığı gibi ağaç toplamak. Ay, içim sıkıldı. Şöyle alalım. Bilgisayar geldikten sonra GTA serisine başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Sonra Spider-Man seri oyunları serisi filan. Lego Marvel Super Heroes, Lego Marvel Avengers filan. Öyle serilere başlamayı düşünüyorum. Şu sihirli cebimizden kılıç olarak wow. Gayet şeyiz. Yani bir sınırımız yok. Crafting table. Evet, crafting table yapalım. Bakalım. Şu crafting table'ımız. Öncelikle bakalım. Mesela şunu yapmak için şunları istiyor. Bunlar ne? Ice var. Tamam, bunları hallederik. Demir kılıç. Arkadaşlar bu arada bu arkadaşımdan buldum. Şeymiş. Demon Slayer. Tekstür peki. Bu ne diye sormayın boş. Bir tane kılıç yaparık. Nasıl bir kılıç yapak? Tamam ya. İlk olarak şu kılıcı yapmayı planlıyorum. Bu kılıcı. Odunumuz zaten var. Şimdi o ağaç bu ağaç mı? Bakıyoruz alttan. Hayır değil. Değil değil mi? Olabilir mi? Olabilir mi öyle bir şey? Na yemiş. Kesti. Yemişler tatlıdır. Yemiş tatlı meyveler.
Evet. O, au. Kesiyor. Biraz sesini açalım telefonu. Şimdi onun istediği tür ağaç nasıldı? Bir daha bakalım. İlk şunu. Aa! Şey yapmışız zaten, daha bulmuşuz. Bir de şey alayım bir tane. Tamam. Yapabiliyormuşuk. Şunu. Tamam. Sen de gel. Tata. O ne la? Ha arkadaşlar, bir de sadece hayatta kalma olmayacak. Karşımıza yaratıklar falan da çıkacak. Medusa, End, ejderhalar falan çıkacak. Mesela şu an karlı biyomdayız. Şu karlı biyoma geçiş yapalım. Normalde serimi dizi tarzında yapacaktım. İlk denemeden başarısız oldu. Ay sen ne kadar tatlısın. Uf, babası da orada. Ya da annesi. Allah bilir. Evet. Kılıcımız şekil ama değil mi arkadaşlar? Bakın. Ucu görünmüyor. Şuradan yukarı. Şuradan bakalım. Wow. Lan çıkamıyorum. Lan ölüyorum. Lan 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 lo. Allah. Kılıcımız elimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Neler yapabilirik? Buralarda bir şey bulamayacağımızı anlayıp oraya gidiyorum şimdi.
O ne la? Ha, bir şey değilmiş. Aa, köy. Gidek de yağmalayak. Lan niye bir tane ev var? Acaba diğer evler yukarıdadır. Ayıp ama. Kardeşim yanlış anlama. Evini soymaya gelmedim. Oo, zeki köylü. Karşım havalı. Karşım yatağını almak zorundayım. Meşaleni de alayım. Keşke bir ev falan, daha fazla ev yok mu lan? Yukarılarda. Uf bak merdiven. Aha. Başka yağmalanacak evler tespit edildi. Evleri yağmalarık. Uf elma. Uf demir. Of demir zırh. Of demir kılıç. Karşım sen havalısın. Ha ne diyorum, bir demir kılıç yaparık. Gerek kalmadı ama. Iron Golem görünce ama şu an oyunu bitirmeye çalışmıyorum. Lan ama şuraya bir spawn point çekeyim ben. Bu arada bilgisayar geldiğinde speedrun istiyor musunuz? Speedrun serisi. İstiyorsanız yaparım. Denemeler falan yaparık. Köyü bir güzel yağmalayalım. O ne? Bu ne lan? Lan kedi bana saldırıyor. Aga be. Aga be. Lan kedi lan. Kedi. Dur ben şimdi uykumu alayım, sonra geleceğim seninle hesaplaşacağım kedi. Bittin oğlum sen. Kedi lan kedi. Beni öldürdü.
Evet. Nerede lan o kedi? Onun yanında ama şey de vardı. Dev. Cat. İ. Yağmalanıyorduk işte ya. Envanteri ben en iyisi. Oha, bir tane kılıcım vardı lan benim. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır. Envanteri koru yaptım. Ulan soysuz. Ulan soysuz. Senden kıyafet yapacağım. Şaka. Tamam. İlk düşmanımızı öldürdük. Evet. Şimdi. Uf, yine böyle bir. Aa, zaten böyle de şey yapmıştık. Evet. Şimdi. Yemek olarak hala sadece yemişimiz var. Aha, elmas kılıç için. Hadi elime gel hadi. Tüh senin ben soyunu sop. Of, altın avuç. Uy, altın kazma. Uy. Yağmala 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 yağmala. Sandığı da alalım, ne olur ne olmaz.
Biz bir kaşifiz. Ejderha falan da oluyor yani. Ama ejderhalar da çok kalabalık. Şeyler daha kalabalık ama ya. Minotorlar. Arkadaşlar bir minotor var. Yemin ediyorum size. Adamı pestil eder. Ya yemin ediyorum. Dağın en tepesine çıkalım, bakalım etrafa. Lan atlamasını atlasam. Bekleyin. Nereden atlayacağımı biliyorum. Ah! Beni aşağı atının ben soyunu sopunu. Nereden çıktı ya o? Ha, ne güzel gidiyorduk ya. O dağ nerede o dağ? Ben o dağa çıkıp onun ben... Herhalde yine büyük cat. Sen beni öldüren kedisin lan. Gel lan buraya. Ay yazık. Ay miyav. Miyavladı. O da bu da. Bekle oğlum beni var ya. Kılıcımı çekip geleceğim. Geçmişiniz. Evet. Hop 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 hop. Kardeşimizde utanma yokmuş. Ben diyorum suyun kenarına geçeyim, atlayayım aşağı. Adam beni bir itti. Yere sümük gibi yapıştık. Bu arada Allah orucunuzu kabul etsin.
Bekle beni karşım bak. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Oradan seni aşağı atacağım lan. Hadi bakayım lan. Hadi bakayım lan. Tehdit var lan. Tehdit etmeyeceğim. Ne deme diyorum lan. Ne diyorum ya. Oruçluyum, kafam değişti ama. Arkadaşlar bu arada yarın bayram. Şimdiden bayramınızı kutlarım. İyi ki varsınız. Tamam. Bir daha buraya gelmemek için şuraya spawn point'imi aldım. Hadi bakayım gel şimdi karşıma. Uy. Bu ne la? Ulan gelsene. Bak bu farklı. Bu farklı. Aşağı atmayacağım. Normal öldüreceğim. Sıçrasaydı vurduğumda atacaktım. Tamam, yatağı ben oradan alayım. O yatak çünkü bize çok lazım olacak. Şimdi suyun oradan atlayacağım. Bu ne? Tamam. Neyse arkadaşlar, burada bitireyim. Daha bir şey bulamadık. Keşke atlamasaydım. Arkadaşlar tepeye çıkacağım. Boşa atladık arkadaşlar. Aşağıda hiçbir şey yokmuş. Oy. Kömür. Çıktık. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videonun da görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.